6 yıl önce SOS Çocuk Köyü gülsün diye söz verdi Lefkoşa. 5100 kişi sözümüzü tuttuk. 5 yıl önce paylaşmaya söz verdi Lefkoşa. 6553 kişi sözümüzü tuttuk. 4 yıl önce çocuklarıyla el ele olma sözü verdi Lefkoşa. 9059 kişi sözümüzü tuttuk. Pandeminin ardından iyi kilerimize söz verdi Lefkoşa. 11.924 rekor katılımla sözümüzü tuttuk. Şimdi öyle bir söz veriyoruz ki sadece Lefkoşa değil, bu memleket hep beraber bu sözü tutacak. 22 Ekim'de tek yürek oluyor, Şampiyon Melekler Eğitim Kampüsü'nü ülkemize kazandırmak, şampiyonlarımızın adlarını yaşatmak için Ülker Lefkoşa Maratonu'nda buluşuyoruz. Şampiyonlarımız, hep gururu yaşattınız bizlere. Hep başardınız. Sıra bizde. Şampiyonlarımız için söz verdik.